Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız hemen anlatayım ama ondan öncelikle sizlerle bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar eğer kanalıma, videolarıma, beni ilk defa görüyorsanız hemen kendimi tanıtayım öncelikle. Adım Yağmur, soyadım Yeşil. 12 yaşına bu sene gireceğim. 11 yaşındayım, bu sene 12'ye gireceğim yani. O şekilde. Ve kanalımda içerik olarak sizlerle eğlenceli ve güzel şeyler paylaşmayı düşünüyorum. Ve paylaştığımı da düşünüyorum aslında. Ama paylaşmaya devam edeceğim gibi aslında. Hadi o zaman şimdi ne yapacağımıza bakalım. Evet arkadaşlar, ben bu videomda sizler için bir tane dıy videosu aslında bu video. O zaman hemen malzemelerimizi çağıralım. Boncuklar, bir tane hasır ip. Yani aslında bu hasır ip mi, natural ip de diyorlar. Hasır ip diyeyim. <laughs> Hasır ip bir tane. Sonra bir adet makas. Ve makası lütfen kullanırken bir büyüğünüzden yardım alın arkadaşlar. Tüyler. Arkadaşlar bir minnoşum geldi benim. Tatlışım geldi benim. Ah. Geldi buraya, alalım benim. Canışkom benim geldi. <laughs> Eşyaları kokluyor. Boncukları ağzına alma, boncukları. Ağzına alma aşkım. Yutarsın canım acır. Neyse videomuza dönelim. <laughs> Hayır. Hadi çık. Bir aşağı atla hadi. Aşağı atladı. Şimdi dediğim gibi zaten renkli tüylerimiz var malzeme olarak. Boncuk var. Hasır ip var. Natural ip de diyebiliriz. Ve makas var. Yapacağımız bir dıy etkinliği, kendin yap etkinliği yani. Şu şekilde aslında eşyalarımız bu kadarla bitmiyor. Bir tane, yani ben 3 tane şönilden <laughs> yaptım ama siz bir tane şönil de kullanabilirsiniz. Ben renkli bir şönil yapmak istedim. Renkli bir çerçeve yapmak istedim. Bundan dolayı 3 tane şönil aldım kendim. Yani zaten vardı evde de 3 tane şönili aldım. Ördüm. Sonra da gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Rengi turuncu, sarı ve yeşil var içinde. Çok güzel duruyor bence. Ve en sonunda tel olduğu için zaten şönilimiz. Buradan çevirip çevirip tutturdum. Ama orayı belki yapıştırabilirim sonradan. Kendin yap etkinliğimizde şu şekilde bir şey var. Aslında ben bunu tamamen evdeki malzemelerle değil de aldım malzemeleri. Bu arada arkadaşlar boncuk olarak hemen bildireyim. Hasır ip kullanacağımız için hasır ip diğer iplere göre biraz daha kalın bir ip. Yün ip gibi bir ip aslında.
Ama hasır dediğim gibi. Yün ipin kalınlığında ama hasır renk. Hasır. O yüzden şu şekilde gördüğünüz gibi büyük şeyle delikli boncuklar kullanırsanız daha güzel olur. Yani içinden geçmesi hem rahat olur sizlerin için de. Ben birkaç tane örnek yaptım. Şurada göstereyim. Birincisi bu şekilde. Bunları buraya düğümlüyorum. Buradaki boncukları. Birincisi böyle. İkincisi böyle. Burada arkadaşlar şönilleri de rahatlıkla kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Neredeyse her yerde satılıyor. Bu da üçüncüsü. Birazcık pembelikten az kaldı, neşelikten az kaldı ama yine de güzel olduğunu düşünüyorum. Tüyler ne için diye soracak olursanız, tüyleri buradaki boncuklara bağlayacağız ve bu şekilde tüy, mesela bunu burada tuttuğumuz zaman tüy aşağı bakacak ve bunun ucunu da şönilimize şu şekilde tutturacağız ve bu şekilde duracak mesela. Onun için ben birkaç tane yaptım, dediğim gibi 3 tane yaptım. Sizin ile de yapmak istedim. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Kendini yap etkinliğimizi. Bu arada arkadaşlar hasır ipimizi bol miktarda tutun. Çünkü yani mesela bu kadar tutun. Çünkü onları zaten düğüm düğüm yapa yapa ip kısalıyor. Ondan dolayı fazla fazla tutun ipinizi. Şimdi şöyle bir turuncuyla başlıyorum. Zaten içini direkt geçiriyorsunuz. Nasıl düğümlendiğini de göstereceğim size. Soktum. Şu şekilde alıyorsunuz. Boncuk böyle bu çemberin ortasında durması gerekiyor boncuğun. Uç var. Ucu geçiriyoruz. Ve boncuğun içinden geçecek şu şekilde olacak şekilde sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi düğümlenmiş oluyor boncuğumuz. Bana da bu kadar alan kaldı. Şu anda gözüküyor. Evet, gözüktü. Bana da bu kadar alan kaldı. Bu arada arkadaşlar neden bir elinde oje var, neden diğerinde yok diye soracaksınız. Elime denemek için sürmüştüm ojeyi. Renk değiştiren bir ojeymiş. İki tane rengini aldım. Ben bir pembeyi aldım, bir de maviyi aldım. Maviyi sürdüm. Gördüğünüz gibi iki kat sürülmüş hali bu. Kamerada biraz daha morumsu, lilamsı, beyazımsı duruyor. Ama mavi. Yani gerçekten <laughs> mavi. Biraz daha açık bir mavi ama. İşte o şekilde bu ikisini aldım ve renk değiştiriyor. Termo bir oje. O şekilde. O yüzden bir elimde yok, bir elimde var. Ama burada da pembeyi denemiştim ama çok çirkin oldu şu anda. <laughs> O yüzden fazla göstermek istemiyorum. Neyse, o zaman bunların hepsini ipe dizeceğim bu şekilde. Zaten sizlere nasıl bağlandığını gösterdim. Boncukların nasıl olduğunu falan gösterdim. O zaman şimdi hep beraber hepsini dizmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi tekrardan göstereyim. Buradan kestim ama eğer sizde bu tarafında boşluk kalmadıysa sizler bu kısım bu kadar az boşluk bırakmayın eğer tül yapmayı düşünüyorsanız. Ama eğer tül yapmayı düşünmüyorsanız burayı bu şekilde bırakabilirsiniz. Kısa olarak bırakabilirsiniz. Bu kısım evet biraz uzun kaldım. Ben şuraya mesela örneğin gösteriyorum. Şuraya tüyü bağlayacağım. Şu şekilde duracak bu arada. Şuraya tüyü bağlayacağım. Ucunu da kesmeyi düşünüyorum. Bu şekilde olacak. Şimdi ben o zaman diğer ipimizi de yapıp geliyorum. Diğer ipte kullanacağım renklerde şef kaç boncuk kullanacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane boncuk kullanacağız. Okey, uygun. Arkadaşlar bu arada sizler istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz bunlardan istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ama eğer fazla yaparsanız fazla yapınca güzel durur. Eğer az yaparsanız olur. Yani birazcık boş kalır açıkçası. Bu arada arkadaşlar bunları bu şekilde yapıştıracağımızı söylemiştim diye hatırlıyorum. Belki bağlayabilirim. Şimdi çok arkadaşlar sizin elinizde tüy yoksa veya tüy almak istemiyorsanız, böyle para harcamak istemiyorsanız bu şekilde de kullanabilirsiniz. Gayet güzel duruyor gördüğünüz gibi. <laughs> Bence bayağı güzel duruyor. İçini doldurabilseydim aslında ama benim elimde malzemem yoktu. İçini doldurabilseydim daha da güzel olabilirdi. Sizler içine bir şeyle, ne denir ona, bir annelerimiz sehpaların üstüne falan bir dantel mi ne deniyor onlara. Ondan koyarlar ya, onun içine dikebilirsiniz. Veya onun içine bir şeyler yapabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. O da güzel durabilir. Veya siz tahtadan da yapabilirsiniz. Benim elimde şöniller vardı. Ben de şöniller de aklıma geldi. O yüzden bu şekilde değerlendirmeye karar verdim. Çok fazla konuştum. O zaman hemen başlayalım. Bir kere benim planım şu. Şuradan bir mavi alalım. Bununla başlatmak istiyorum. Hayır, bununla başlatmayacağım. Hayır, morla da başlatmayacağım. Neyle başlatayım? Neyse ya, maviyle başlatayım. Başlıyor maviyle. Arkadaşlar ben sizlere az önce gösterdim zaten hızlı çekimde yaparken de bayağı bir boşluk bıraktım. Bayağı uzun bir ip vardı elimizde. Ama o ip bu oldu. En uçlarından tutayım. Bu oldu. Normalde burası vardı. Bir de şuradan şuraya doğru vardı. Bu oldu. O yüzden sizlere <laughs> ipi uzun tutabilirsiniz ama ipi kısa tutarsanız, yani ipi aslında uzun tutarsanız bir geri dönüşünüz var uzun olursa. Ama ipi kısa tutarsanız bir geri dönüşünüz de olmayabilir. Açıkçası bunu söylemek istiyorum.
Şöyle şeffafı koydum şimdi de. Bu şekilde bu şekilde yapacağım. Bu arada video bir tık uzun olabilir. <laughs> Onun için lütfen kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar ben bu boncukları nereden aldım hemen söyleyeyim. Ben bu boncukları pazardan aldım ve fiyatını bilmiyorum aslında, annem aldı. O yüzden yani pazardan aldım. Pazardan bunlar alınabiliyorsa daha ne olsun. Çok tatlı, renkli, canlı, güzel boncuklar aslında. Ve hasır ipe dizdiğimiz için zaten hasır ip kendiliğinden güzel. Her şeye yakışıyor bana göre. Ondan dolayı hasır ip çok güzel gerçekten. Ondan dolayı bence yani bu boncuklarla çok uydu. Bunu da ben söylemek istedim. Eğer size de pazar yakınınızda pazar varsa bu tür şeyleri pazardan alabilirsiniz. Boncukçu varsa eğer, boncuk satan bir yer varsa oradan alabilirsiniz diyeceğim. Yani aslında tuhafiyeci deniyor sanırım. <laughs> Oradan da alabilirsiniz. Tuhafiyecilerden de alabilirsiniz. Böyle ip, yün ip satan yerlerde falan vardır büyük ihtimalle. O şekilde yerlerde boncuk satanlar var. Ama bu şekilde boncuklar var mı? Orasını hiç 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 ama hiç bilemeyeceğim. Yani ben bunları aslında pazardan aldım. Bunu söylemek istedim. Pazardan bu kadar güzel boncuklar aldığıma mutluyum. Ve son boncuğumuzu da geçirdik. Gördüğünüz gibi çok renkli, güzel, hoş bir ip elde ettik. Bir renk daha ekleyebiliriz aslında diye düşünmüyor değilim. Şöyle açık yeşil var. Koyu yeşil. Ay pembe koyu yeşil çok uyar. Açık yeşil de uyar. Ben çok arasında kaldım şu anda, dur. Koyacağım. Hangisi daha güzel durursa onu. Sizce hangisi? Pembe yeşil mi yoksa bu pembe yeşil mi? Açık pembe yeşil diyorsunuz diye sanırım. Bu arada arkadaşlar kamerada tam renkler belli olmuyor ama yine de birazcık belli oluyor. Bence de diğeri arkadaşlar. Diğeri çok hoş durdu. Bakın. Bence bu daha güzel duruyor. Daha iç açıcı duruyor hem. Şöyle. Ve asıl şimdi ama şimdi son boncuğumuzu da takmış ve sıkmış bulunuyoruz. Evet. Bu boy gayet yeterli bir boy. Ama bir şey denemek istiyorum. Mesela diyelim sarı, mavi alalım. Bu ip buraya yeterli mi? Bence yeterli. Ama yine de bilemeyeceğim. Yeterli. Ama ben yine de buradan bir tık daha boşluk bırakarak keseceğim. Gördüğünüz gibi. Tık tık kestim zaten direkt. Büyük ihtimalle buraya bağlarım şeyi de. Burayı da böyle asarım. Evet, o zaman şimdilik buna iplerimizi bağlamayalım. Yani ben bağlayalım diye düşünüyorum. Bağlamayı tercih edeceğim sanırım. Alt kısmına neresine ip geçirecektik bunu? Şurasına. Pardon, ip değil diyorum. Tüy. Düğüm atalım buradan.
Bu arada arkadaşlar sizlerin de evlerinizde termojeleriniz varsa iki rengi karıştırdığınız zaman size bir fikir söyleyeceğim yani. İki tane termojeyi karıştırdığınız zaman ben bu ikisini karıştırdım. Yani önce pembe sürülüydü, sonra aklıma bunu sürmek geldi. Yani bunu da sürmek geldi üstüne. Acaba mor olur mu diye düşündüm. Çünkü biliyorsunuz ki bunların ikisini birleştirdiğimizde boya yaparken bunların ikisini birleştirdiğimizde mor çıkıyor ortaya. Ay düşecek şimdi. Mor çıkıyor ortaya. Denedim. Mor mu çıktı sizce? Evet, mor çıktı. Kamerada fazla belli olmuyor. Yine bu renk gibi duruyor ama mor. Aslında böyle lila gibi aslında. Evet, lila. Açık mor. Çok açık mor. Lila gibi bir mor. Bu şekilde çok düz güzel <laughs> konuşamadım. Arkadaşlar burada bu dıyımızın adı, yani kendi yapımızın adı. Yani bunu nerede kullanabilirsiniz onu söyleyeyim. Duvar süsü aslında bu arkadaşlar. Bunu duvarınıza asabilirsiniz. Bir çivi yardımıyla asabilirsiniz. Ya da patafixle yapıştırabilirsiniz. Benim iki seçeneğim var. Bir o, bir o. Ya da siz kendinize bir seçenek sunabilirsiniz. Ama benim aklımda şu anda o ikisi var. Ah! Tamamen el yapımı arkadaşlar. Sadece malzemeleri biz yapmadık ama bence çok güzel bir duvar süsü olacak gibi düşünüyorum. Hep şey çıkıyor. Hep değil de. Neyse, bunu <laughs> birazdan bağlarım. Şurada küçük bir tane bağlayayım. Bu uzun. Küçük bir tane bağlayalım. Mesela bunun ucunu da küçük tutmuşum gördüğünüz gibi. O yüzden ucunu büyük tutun diyorum. <laughs> Başka da bir şey demiyorum. Yani bunları yapıştırmak zorunda kalabilirim. İp yapıştırmak da nasıl olacaksa artık. Bu da olmuyor. <laughs> Şuradan yok, bu renkli. Bunu sonlara doğru takarım. Çünkü bu da renkli. Bunun da ucu hem küçük. Bir tane bunu yapıştırmak zorunda kalacağım. Yani annemlere götüreceğim şimdi. Belki onlar yapabilirler. O zaman sizler de bir büyüğünüze bağlatın bence. <laughs> Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi bitirdim. En son olarak o yuvarlak şönilden yaptığım, yani örgüyle şönilden yaptığım şeye, yuvarlak şeye tüyleri, yani ipleri bağladım. En sonunda düğmelerin içinden tüyleri şey kısımlarını, böyle dikdörtgen olan kısımlarını geçirdim. Ve çok güzel duruyor. Sizler de gördüğünüz rengarenk. Gerçekten çok tatlış duruyor bence. <laughs> Zaten kendi yatağımın üstüne astım. <laughs> Orada ben bir şeye astım. Çiviye astım. Sizler de çiviye asabilirsiniz. Patafix'e yapıştırabilirsiniz. Bant'a yapıştırabilirsiniz. Herhangi bir şeyle yapıştırabilirsiniz. Ama ben bir çiviye astım. O şekilde duruyor. Şurada. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel duruyor. O zaman ne duruyorsunuz? Hadi kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoma da lütfen like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmı kapalı. Bundan dolayı videoları bu şekilde karar <laughs> veriyorum. Atarken bu şekilde karar veriyorum. Ondan dolayı <laughs> bol like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.